Allah'ım, bu mübarek cuma günü hürmetine bizi sevdiğin kullar arasına kat. Bizi çok sabreden, çok şükreden kullarından eyle. Ömrümüz sevdiğin, razı olacağın işlerle geçsin. Sıhhat ve afiyette daim eyle. Sevdiklerimizi bize bağışla. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Toplumumuzu kötülüklerden, felaketlerden, bulaşıcı hastalıklardan muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen duaları işitir ve kabul edersin. Amin.